Emekliye 1374 Türk Lirası ek zam tarihi sızdı. Milyonlar düğün bayram edecek. Emekliye son dakika müjdesi geldi. Ocak zammına ek maaşlara zam geliyor. Emekliye %25 maaş zammı olacak. Üstelik tarihte belli oldu. Emekli maaşlarında 1375 Türk Lirası artış yaşanacak. Zam sonrası en düşük emekli maaşı 6875 Türk Lirası olacak. Milyonlarca emeklinin maaşına Ocak ayında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kararıyla %30 artış yapılmıştı. Emekli maaşlarına %30 zam gelirken en düşük emekli maaşı ise 5500 Türk Lirası olarak belirlenmişti. Ancak yükselen enflasyon ve her geçen gün artan hayat pahalılığı nedeniyle emeklilere bu maaş artışı yeterli gelmedi. 2023 genel seçimleri için geri sayım devam ederken emeklinin yüzünü güldürecek haber yine hükümetten geldi. Emekli maaşlarına %25'lik bir artış daha geliyor. Maaşlara 1375 Türk Lirası, ek zam için tarih belli oldu. Emekli maaşları yılbaşında %30 artmıştı. Ancak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın olağanüstü bir durum olması halinde ek zam yapılacağı sinyallerini de vermişti. Kulislerde dolaşan iddialara göre hükümet seçim öncesi emekli maaşlarında bir artış daha yapmayı planlıyor. Hükümetin vermeyi planladığım zaman oranı ise %25 oldu. Yani yılın ilk 6 aylık dönemi için emekli maaşlarına yapılacak artışın toplamda %55 olması planlanıyor. Yılbaşında emekli maaşlarına yapılan artış Sosyal Sigortalar Kurumu Bağkur ve memur emeklisi vatandaşı mutlu etmemişti. Asgari ücrete %55 zam yapılması nedeniyle emekliler kendi maaşlarının da bu oranda değişmesini istiyordu. Mağdur olduklarını belirten emeklilere müjdeli haber seçim öncesi geldi. Nisan ayına kadar emekli maaşlarına ek olarak 1375 Türk Lirası zam yapılacağı konuşuluyor. Bu zam ile birlikte en düşük emekli maaşı da 6875 TL'ye yükselecek. Ocak ayında memur ve emeklilere %30 oranında zam yapılmıştı. Bundan önce asgari ücrete yapılan %55 oranındaki zam sonrasında beklenti yüksekti, lakin daha sonra açıklanan oran %30 beklentileri karşılamaktan uzak kaldı. Alım gücünün düştüğü, yüksek enflasyon ortamına girdiğimiz bu zamanda, memurlar ve emekliler sosyal mecrada seslerini duyurmaya çalışıyor, bürokratlarla görüşmeler ayarlayarak ek bir zammın verilmesi için talepte bulunuyorlar.
%16,48 oranında açıklanan enflasyon farkı oranı üstüne yaklaşık %9 zam koyarak %25 olarak açıklanan maaş zammı ertesi günü %30 olarak revize edilmişti. Alınan %30 zamla birlikte en düşük memur maaşı 11.848 TL'ye yükseltildi. Revize edilen zammı da düşük bulan memurlar, emekliler ve sendikalar daha zamlarını alamadan market ve diğer ihtiyaç alanlarında gelen zamlarla birlikte ek zam için zemin aramaya koyuldular. Seçimlerin 14 Mayıs'ta olması ve bozulan ekonomi dolayısıyla oylarında düşüş yaşama korkusu bulunan iktidar partisi yükselen bu sese karşılık verme ihtiyacı hissettiğini ve %15 gibi bir ek zam oranının konuşulduğu iddia edildi. Sosyal medyada Ankara kuşu olarak bilinen genelde aldığı bilgiler doğrultusunda tahminler yapan hesap, seçim öncesi Nisan ayında ek bir zammın yapılacağını belirtmişti. Bununla birlikte iddialar giderek yayılmaya başlandı. Kulislerde dolaşan bilgilere göre, bu zamla birlikte memurların ve emeklilerin de gönlünü almak isteyen iktidar partisinin toplamda %45 zamla birlikte seçime giderken elindeki kozları güçlendirmeyi amaçladığı iddia edilmektedir. ASK Genel Başkanı Mehmet Alper Öğretici Ocak ayı açlık ve yoksulluk sınırını açıklanması nedeniyle yaptığı basın açıklamasında, kamu çalışanları ve emeklilerine ek zammın kaçınılmaz olduğunu vurguladı. Türk İş Ocak ayı açlık ve yoksulluk sınırını açıkladı. Verilere göre açlık sınırı 8864 iken yoksulluk sınırı ise 28.874 olmuştur. Ortalama memur maaşının 12.000, emeklilerin ise asgari ücretin dahi altında ücret aldığı günümüzde çalışanlar yoksulluk sınırının yarısından dahi az ücret alırken emekliler de açlık sınırının altındaki ücretlere mahkum edilmiştir. Yılbaşında yapılan %30'luk artış memur ve emeklilerin alım gücünü yükseltmemiştir. Gerçek enflasyonun %100'ün üzerinde olduğu, vergi ve harçların %12,3 oranında arttığı günümüzde kamu çalışanları ve emeklileri için ek zam şarttır. Yoksulluk sınırının yarısından dahi az ücretler kabul edilemez. 2023 yılından itibaren emeklilerin, asgari ücretlilere, memurlara ve memur emeklilerinin maaşlarına zam yapıldı. Bu kapsamda TÜİK verileri ve enflasyon oranları baz alınmıştır. Cumhurbaşkanı Erdoğan, zam oranının yeterli olmadığına karar vererek emeklilere %30'luk bir zam yaptı. Bu şekilde en düşük emekli maaşı 5500 Türk Lirası oldu. Daha sonra TBMM'nin onayı ile asgari emekli maaşı 5500 TL'ye düşürüldü.
Bu artış normal emekli maaşlarında %30 olurken, en düşük emekli maaşlarında %56'nın üzerinde gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan en düşük emekli maaşını açıklarken, tüm milletimizden, 2023'te son defa ve çok daha güçlü bir destek istiyoruz. Bu son defa ifademizi birileri yanlış anlıyor, ben bu seçimle ilgili söylüyorum. Start değil bu finish, bunu bu şekilde başaracağız, şeklinde konuşarak en düşük emekli maaşının 5500 Türk Lirasına yükseltildiğini duyurdu. Emekliler zam oranının enflasyon oranından az olduğunu belirterek mağdur olduklarını belirtiyor. Bu noktada asgari emekli maaşı için oluşturulan %55'lik artışın normal emekli maaşına da uygulanmasını dile getiriyorlar. Ayrıca Mart ayında seçim öncesi emekli maaşına ek zam yapılması yönünde iddia ortaya atıldı. Eğer bu zam talebinin gerçekleşmesi halinde emekli, zam tutarının aradaki fark kadar olmasını istiyor. Yani %30 artırıldığında kalan %25'in fazladan eklenmesini istiyorlar. Emekliler son dönemlerde seçim öncesinde ek zam haberlerini yakından ettiği belirtilerek asgari ücret ve memur maaşlarına yapılan zamların ardından emekli maaşlarına da yeniden zam yapılması gündeme geldi. Bu konu TBMM'de de gündeme geldi. Emekli maaşlarına yeniden düzenleme yapılacağı iddia edildi. Peki ne kadar zam yapılacak? Henüz sızan bilgiler arasında zammın %54,54 şeklinde olacağı iddia edildi. En düşük emekli maaşı %30'luk zammın ardından 6327 TL'ye çıktı ve bu oranda zam yapılırsa yeni maaşın 9727 TL'ye kadar çıkabileceği de ifade edildi. Emekli maaşlarına gelen zammın miktarı belli olmuş, hatta farklar hesaplara yatarken yeni yayılmaya başlanan haber emeklileri sevindirdiği belirtildi ve Şubat ayında yeni zam yapılmasının beklendiği paylaşıldı. Ancak bu konu hala bir iddia konumunda. Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemi aşırı derecede yoğunlaştı. Gelen habere göre emekli maaşlarının alım gücü ile kıyaslanması ile emeklilere yeniden zam için talepte bulunulduğu belirtilerek, 2023 Şubat ayından itibaren geçerli olmak üzere en düşük emekli maaşlarına en az %54,54 oranında zam yapılması için teklif sunulduğu da aktarıldı. Hatay Milletvekili Serkan Topal tarafından en düşük emekli maaşına zam yapılması için açıklama yapıldı ve talep iletildi. 5500 Türk Lirası olan en düşük emekli maaşına %54,54 zam yapılırsa 3000 Türk Lirası zam yapılmış olacak. Bu doğrultuda en düşük emekli maaşı 8500 Türk Lirası olacak ve aynı oran normal emekli maaşına da zam şeklinde yansıtılırsa emekli maaşları da 9727 TL'ye kadar çıkabilecek. Bu talep hakkında açıklama yapan Serkan Topal açıklamalarında şu ifadelere yer verdi.
Mutlaka her iki evde bir emekli arkadaşımız var. Hani dediniz ya, en düşük emekli aylığı 5500 lira. Bakın, 5500 lirayla Hatay'dan Ankara'ya sadece git gel yapabiliyor bir kişi eşiyle beraber. Bırakın artık elektriğini, suyunu, doğalgazını, emekliler artık hiçbir şeyi ödeyemiyor arkadaşlar. Bu yüzden diyoruz ki, en düşük emekli aylığı en az asgari ücret olmalı. Bunları neden büyüttüm biliyor musunuz? AK Partili milletvekili arkadaşlarım, bakın, emekliler sizden haber bekliyor, emekliler sizden destek bekliyor. Bu yüzden, her emekli aylığı en az asgari ücret olmalı, artık geçinemiyorlar arkadaşlar, ya, bir kulak verin, bir kulak verin.